Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım.
2 haftada mı çıkardın? 2 haftada. Helal olsun. Burada gördüğüm şeyler de beni gerçekten çok etkiledi. Çünkü şimdi devlet tiyatroları Türkiye'deki en büyük sanatsal kurum. Ve bizim standartlarımız da her zaman çok yüksek. Sayın Başkan'ı tebrik ediyorum. İnanılmaz bir yer yapmış. Bu hani 3-5 yıl kalacak, 5-10 yıl kalacak bir şey değil. Hani çok uzun süre kalacak müthiş şeyler yapmış. Yürekten tebrik ediyorum. Biz de inşallah buraya başkanımla konuşacağız, oyunlar yollayacağız devlet tiyatrosu olarak.
Güzel bir müjde. Bunu milletimiz duysun isteriz. Sizin ağzınızdan.
Tabii tabii. Biz ne gerekiyorsa yapmaya hazırız zaten.
Tiyatrolar burada halkımızı inşallah devlet tiyatrolarını görmek istiyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.